E işte idare ediyoruz. Güzel sarıyorsun. Eline de yakışıyor.
Sağ ol.
Sen hiç konuşmuyorsun. Ne bileyim, insan güzel bir şeyler söyler.
Nasıl yani?
E yanında bir hanım var. Orasını da sen bil artık.
Sen de güzel sarıyorsun. Şey, bayramın mübarek olsun.
Ay tamam tamam vazgeçtim.
Gene mi yazıyorsun? Neymiş? Söyle biz de bilelim.
Anılarımı yazıyorum.
Anılar. Önemli. Çok önemli. Yaz. Maraz çıkmasın sonra yazdıklarında. Ama yok. Yapmazsın sen. Aklı başında kadınsın sen.
Elmas kardeş, senden bir şey rica etsem yapar mısın?
Söyle.
Bunu Filiz'e verir misin sana zahmet?
Özlemişmiş. Bu çizosun neresini özledim be?
Hey.
Uyku tutmadı.
İyi mi?
Bir daha bebeği düşürmeye kalkarsam ben de ölürmüşüm. Doktor öyle dedi.
Biliyorum istemiyorsun ama bence Cengiz'e söylememiz lazım. Ha, içinde büyüyecek. Nasıl saklayacağız? Hele bundan yani. Hı?
Olduğu kadar Ali'ye. Cengiz'e söylemeyeceğiz. Bilmesin. Bir Tarık bir de sen, o kadar.
İyi bayramlar doktor bey.
İyi bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun abla.
Sizin de. Al bakalım. Sen de al.
İyi bayramlar olsun abla.
Sağ ol. Sana da. Bayram sabahı el öpmek adettendir. Al bakalım. Al.
Yok sağ ol.
Al. Harçlık bu. Geri çevrilmez, al. Hı.
Bayram mübarek olsun. Öpeyim.
Al bakalım. Aferin.
Bak bak. Para kokusu geldi ha. Para, para.
Hamam için hazırlanın. Acele edin.
Ah be! Hamam. Ya bir sürü şeyler oldu. Pis şeyler işte. Kanalım bakalım geçer mi? Geçer. Geçer değil mi? Ağrın mı var?
Hamama gidemem Aliye.
Vallahi doğru anlarlar.
Ne yapacağız?
Hmm. Ee, bana bırak.
Hadi çabuk olun.
Beray kötü. Doktora gitmesi lazım.
Ne diyorsun ya?
Ya kanaması var yine. Tamam.
Gel. Siz çıkabilirsiniz.